Merhaba, ben NoftheD. Cevap aramak için yola çıktığım sorularım var. Her sorum yeni bir yolculuğa çıkardı beni. Cevaplar yerine yeni sorular ile karşılaştım. Kayboldum. Muhtemelen kaybolmuşluğun tam ortasındayım. Bana yol göstermek ya da benim bilmediğim yerlere giderken yol arkadaşım olmak ister misin? Thomas Paine, toplumu bütün zamanlar için bir nimet ve insanlığın taşıdığı iyi olan her şeyin işbirliği, karşılıklı yardımlaşma, sempati, dayanışma, inisiyatif ve kendiliğinden toplandığı bir depo olarak tanımlamıştır. Bu tanım bütün anarşistler için geçerlidir. Anarşistlere göre devlet insanın toplumsal ve siyasal örgütlenmesinde yeni bir gelişmedir. Anarşistler tarihin büyük bir bölümünde insanların hükümeti ve yasaları olmayan bir toplumda üretken ve barış içerisinde örgütlendikleri düşüncesine sahiptir. Pek çok toplumda toplumsal düzen devletin gelişmesiyle ters orantılı olarak vardır. Saf anarşi hiçbir baskı gücü ve hiçbir toplumsal denetimin olmadığı anarşi biçimidir ve muhtemelen hiçbir zaman var olmayacaktır. Devletsiz toplumlar bile toplumsal denetim araçlarına her şeyin karşılıklı olması ve dışlama tehdidi gibi yaptırımlara başvurma ihtiyacı hisseder. Fakat modern antropoloji ilkel toplumlarda sınırlı bir güç yoğunlaşması olduğunu doğrular. Eğer otorite mevcut ise devredilmiş ya da dayatılmıştır. Evrimsel süreç içerisinde insan türü var olduğundan itibaren kabaca üç gruba ayrılan devletsiz topluluklar halinde yaşamıştır. Birinci grupta siyasal uzlaşma nadiren görülür ve hiçbir resmi liderlik yoktur. Bu toplumlar başsız toplumlardır. İkinci grup şefin yoğunlaşmış gücü, denetlemediği ve kalıtsal saygınlığının genellikle cömertliğe bağlı olduğu şeflik sistemidir.
Üçüncü grup ise toplumun başında bulunan kişinin kendine düşen payları toplum yararına kullanmak üzere topladığı büyük adam sistemidir. Antropologlar pek çok yerel ve farklı anarşi tiplerini tasvir etmişlerdir. Bunlar bahçıvanlardan kırsallara, Pigmeler ve Inuitler gibi küçük gruplardan Nijerya'daki Tiv ya da Doğu Hindistan'daki Santallar gibi büyük kabilelere kadar değişik özellikler gösterir. Lakin insanlar bu topluluklarda kırk elli bin yıl yaşamış olsalar da hemen hemen hepsi son iki yüz yıl içerisinde devletler tarafından yıkılmış ya da kendi himayeleri altına alınmışlardır. Aşırı bireyciler dışında diğer anarşistlere göre toplum, insanlar için en iyisini sağlayan doğal durumdur. Topluma en az düzeyde müdahale edildiği zaman en iyisini gerçekleştireceğini ve toplumun kendi kendini düzenleyen bir oluşum olduğunu savunurlar. Anarşistlere hükümetin yerine neyin geçirilmesi gerektiği sorulduğunda soruya soru ile karşılık vererek kanserin yerine neyi geçirirsiniz diye sorarlar. Kendisini anarşist olarak adlandıran ilk kişi olan ve ilk anarşist düşünür Proudhon daha kesin bir yanıt vermiştir. Hiçbir şeyi. Proudhon'a göre toplum sonsuz bir harekettir. Onu kurmak ya da ona belirli bir tempo kazandırmak gerekmez. Kendi salınımını kendisi yaratır ve daima kendi kendini kurar. Anarşistler var olan dinsel ve siyasal kurumların genellikle akıl ve doğa dışı olduğuna ve düzenli bir toplumsal hayata engel olduğuna inanırlar. Toplumsal düzen temelde ancak kişilerin ve mülkün güvenliğini sağlamak için hüküm sürebilir. Anarşizmin temel varsayımlarından birine göre doğa en iyi gelişimi kendi haline bırakıldığı zaman gösterir. Aynı şey insanlar için de geçerlidir. Müdahaleci ve hükmeden yöneticiler doğal uyumu ve dengeyi bozarlar. Zaten doğal yasalar insanların müdahalesine gerek olmaksızın kendiliğinden düzeni sağlayacaktır. Anarşist düşüncede kuvvetli bir ilkelci damar olduğu şüphesiz. Bu yaklaşım hem tarihin en iyi döneminin devletin kuruluşundan önceki dönem olduğuna duyulan inanç bakımından kronolojik bir form hem de modern medeniyetin kazanımlarının kötü olduğu fikri bakımından kültürel bir form kazanır. Bütün anarşistler devlet ve hükümetin yapay kısıtlamaları ve dayatılmış otoritenin baskısı olmadığı takdirde insanlar arasında bir çıkarlar uyumunun oluşacağı görüşüne sahiptirler. En koyu bireyciler bile açıkça kendi çıkarlarını kollamaları halinde insanların çatışmayı en aza indirebilecek birlikler kurabileceklerine güvenirler. Kanaatleri ne olursa olsun anarşistler kendiliğinden düzene inanırlar. Ortak ihtiyaçlar konusunda insanların kendilerini örgütleyebileceklerine ve otoritenin herhangi bir zorlamasından çok daha etkili ve faydalı olduğunu kanıtlayacak bir toplumsal düzen yaratabileceklerine inanırlar. Proudhon'un gözlemlediği gibi özgürlük düzenin kızı değil, anasıdır.
Bütün anarşistler devletin kaldırılmasını isterler. Toplumsal düzenin eninde sonunda galip geleceğinin düşüncesine sahiptirler. Bu düşüncelerini de farklı öncüllere ve modellere dayandırırlar. Stirner ve Tucker gibi bireyciler, Adam Smith'in gizli bir el özel çıkarı genel yarara dönüştürecek ve çıkarların birbirine denk düşmesini sağlayacaktır şeklindeki iktisadi görüşünü geliştirdiler. İktisadi faaliyet birçok kararı ve işlemi gerçekleştirdiği için tek bir birey ya da bireyler grubu tarafından başarılı bir şekilde düzenlenemez ya da yönlendirilemez. Bu yüzden ekonomiyi kendi haline bırakmak gerekir. Sonuç, kendi kendini düzenleyen bir iktisadi uyum sistemi olacaktır. Saint-Simon'un deneyine göre nesnelerin yönetimi eninde sonunda insanların yönetiminin yerini alacaktır. Godwin, kendi uyumlu özgür toplum modelini evrensel ahlak yasalarıyla uyum içinde olan aklın hakimiyetine dayandırmıştır. Eğitim ve aydınlanma yoluyla insanlar evrensel gerçekliği ve ortak çıkarlarını tanıyacaklar, buna uygun bir şekilde davranacaklar. Kısacası daha akılcıl olacaklardır. Proudhon, insanların birbirine bağımlı olduğu düşüncesine sahipti. Uyum ve düzen içerisinde iradeleriyle ekonomik çıkarların gerçekleştirileceğini düşünüyordu. Kolektivist anarşizm kuramcısı Bakunin, insanlığı yönetmek için vicdan ve aklın yeterli olduğunu düşünüyordu. Ayrıca kendisi, insan bilincinin ve toplumun tarihsel olarak diyalektik bir tarzda gelişimini resmedecek kadar Hegelci bir düşünce tarzına sahipti. Giderek değişen ihtiyaç ve çıkarları ancak kendiliğinden halk örgütlenmeleri karşılayabilirdi. Tolstoy ve Kropotkin, kendi toplumsal uyum modellerini kabile örgütlenmeleri ve köylere ilişkin gözlemlerine dayandırmışlardır. Bu tarz toplulukların gelenek ve gönüllülüğe göre yasalar ve hükümet olmadan kendi hayatlarını düzenlemelerinden etkilenmişlerdir. Kropotkin, anarşizmi topluma ve doğal tarihe bağlı bilimsel araştırmalara dayandırmaya ve bunun toplumsal ve doğal yasalara uyum içinde yaşama arayışında akılcı bir felsefe oluşturduğunu kanıtlamaya çalışmıştır. Kropotkin'e göre insanlar, otoriter ve kapitalist devletler tarafından baskı altına alınmış ve çarpıtılmış doğal bir anlayış ve işbirliği içgüdüsü geliştirmişlerdir. Özgür bir toplumun kendiliğinden düzeni içinde bunlar yeniden oluşacak ve güçlendirilecektir.